Leyla İpekçi, şehitlik mağduriyet değildir, hamaseti yapılamaz. Patlamalar, hain saldırılar, şehit haberleri. Günler, hafta ve aylar böyle üst üste yığılıyor. Ülkede, bölgede yangın var. Güç dengeleri alt üst durumda. İşgal, darbe girişimleri, canlı bombalar derken sanki her şey kendi kıvamında seyretmekteymiş gibi bir tavırla 15 Temmuz şehitlerinin üzerinden mağduriyet yapılıyor diyerek siyaset çanağına düşünce vicdanını yutmuşlar dahi var. Siyaset çanağına düşünce vicdanını yutmuşlar dahi var. Hepimiz nefsimizi zikrediyoruz. Neye tapıyorsak, neyi kanıtlamaya çalışıyorsak, neye takılıyorsak, neyi yutamıyorsak yutturuluyoruz işte. Zaaflarımız bazen öyle alenileşiyor ki nefsimizin en sefil suretlerini teşhir ediyor, bunun farkında dahi varamıyoruz. Daha 2 gün önce Hakkari'de bombalar patlamışken Ankara şehitlerin anma yıl dönümünde halen ideolojik veya siyasi ayrımcılıklara bel bağlayanlara bakıyorum. Nefsine yenik düşmemek için Allah'ın cümbüşü işte diyorum. Batı medyasında Erdoğan'ın 15 Temmuz'da vatandaşı sokağa çağırmasıyla dışarı çıkan halkın onlar ısrarla AK Parti seçmeni demeyi yeğliyor. Faşist diktatöre şöyle dediklerinin haberi veriliyor. Öl de ölelim, öldür de öldürelim. Bu korkunç çaptırma elbette batıdaki faşist diktatörlerin olağan tavrı olarak kodlandığı için büyük bir şaşkınlık yaratmıyor. Halk tarafından yüksek oylarla seçilmiş bir cumhurbaşkanının böyle dememiş olabileceğine dair fikir yürütmek abesleşiyor hatta giderek. Nihayetinde Erdoğan'a da böyle bakmak istedikleri için meşrulaştırmış oluyorlar ona yapılan korkunç öldürme girişimini. İşte seçmeni de kendi iradesiyle hareket edemeyen, biatçı, hain, gözü dönmüş bir kitle intibanı veriyorlar. Bunu yaparken devletine ve ordusuna karşı gelerek vergilerle alınmış askeri donanımıyla halkın üzerine ateş açma emrini bir cemaat liderinden almış ve hunharca yerine getirmiş olanların asıl zulmünü örtbas ediyor, görmüyorlar. Ah diyorum. Bir kez daha Batı algısı kendi nefsinin en sefil halini zikrediyor işte. Gözümüzün önünde kendini ne kadar sefil bir duruma düşürdüğünü fark edemeden, en hayati duruşları çarpıtarak müthiş bir direnişi zulümle eleştirdiğini sanıyor. Bu büyük yanılgı Batı algısındaki küçük ve derin hikayelerin toplumsal gündelik hayata ait vicdanın hızla örtüldüğünü de gözler önüne seriyor.
Bir tür çöküş bu. Teknolojik, ekonomik, sosyolojik, siyasi çöküşler kadar istatistiğe dökülemediği tablolarla, dosyalarla, toplantılarla ele alınamadığı için ayrımına varılması kolay olmuyor. Ancak içinden geçenlerin duyumsayacağı bir bakışla bakmak, odaklanmak gerekiyor bu çöküşün ardına bakabilmek için. Öl de ölelim, böyle diyen vatandaş geleceğe, hayatı, yakınları, demokrasisi, milli külli iradesi uğruna canını feda etmekten çekinmeyen, kanını göğsüne akıtan kişidir. Şehadeti mahreminde diridir. Öldür de öldürelim diyenlerse tarihte ve bugün bu çağrıyı yapanın iradesini putlaştırarak düşman olarak gördüklerinin kanını dökmektedirler. Bu iki yaklaşım arasındaki fark insanlığın ruh medeniyeti kadardır. Öldür emrine uyanlar 15 Temmuz gecesi halkının üzerine kurşun sıkanlar, havadan atış serbest diyerek meclisinin vurulması emrine itaat edenlerdir. Vatandaşlarını öldürme emriyle ölüm pahasına direnin komutu bir olabilir mi? Daha önce de yazmıştım, çağrıya icabet eden vatandaşlar iradelerini kullanmışlardır. İrade edene mürit denir. Şehit ve gaziler için mürşit vatan olmuştur. Uğruna canlarını feda ettikleri sevgili. Mecnun'un Leyla benim diyerek sevdiğiyle bir oluşu gibi onlar da vatan biziz demişlerdir. Mürşitle müridin bir oluşuna delildir artık. 15 Temmuz gecesi vatan savunmasında silahsız direnişiyle canını feda edenler. Kürri iradeyle bütünleşmiş ruh olmuşlardır. Şimdi öldür de öldürelim komutuna uyanlarla bunu aynı kefeye koymak ve zulmün ölçüsü olarak algılanmasına çalışmak basbayağı art niyettir. Şehitliğin ölçüsü niyettir ki bu aşk şahitliği kalpte bir sırdır. Saldırganlıkla, nefret ve intikam hissiyle savaşan başkasının kanını akıtır. Canını feda edenin akıttığı kansa kendi göğsünden dökülendir. Gazaya niyet eden dökeceği kanın da kendi kanı olduğunu, canın bir olduğunu bilir. Bu sebeple nefret ve düşmanlık ederek gitmez savaşa. Şimdi hal böyleyken şehitlerden bahsedildiğinde hamaset, heyecan, mağduriyet yapıyorsunuz, duyguları manipüle ediyorsunuz diyenler gerçeği bir kez daha ıskalıyorlar. O kadar ki Batı medyasındaki Erdoğan ve vatandaşlar için kullanılmakta bir beis görülmeyen öl de ölelim, öldür de öldürelim sözünü okuduklarında ayrım yapamıyor, belki bu yaklaşımları birbiriyle eşitleyerek içten içe onaylıyorlar. Alet alıyorlar cehaletlerine. Bu vesileyle altını kalın kalın çizmekte yarar var. Nefret ve saldırganlık içermeyen, hak için namuslu direnişlerin önünde ölüm olsa bile mağduriyet yoktur. Nefse karşı savaşında zafer kazanan şehit ya da gazi her kim, adaletin tecellisine acizane katkısını sunmuştur. Leyla İpekçi, Yeni Şafak Gazetesi.